Herkese yeniden merhaba. Yoğurtlu San Sebastian cheesecake yapıyoruz. Çok pratik. üç malzemeli nişasta, yumurta ve yoğurt. Un koymuyoruz, kabartma tozu koymuyoruz. dört tane yumurtamızın sarısını ayırdık. Ee, beyazlarını ayrı bir kaba ayırdık. Şimdi sarısına üç çorba kaşığı atılıyor ama ben şekerli sevdiğim için dört çorba kaşığı şeker atacağım. Çırpacağım beyazlanana kadar. Daha sonra üzerine yoğurt, bir buçuk su bardağı yoğurt ve iki su bar şey, iki tane çorba kaşığı dolu dolu nişasta, yani mısır nişastası ekleyeceğim. Evet, şimdi nişastamızla yoğurdumuzu ekledik. iki çorba kaşığı nişasta, bir buçuk su bardağı süzme yoğurt olacak yalnız. Süzme yoğurdumuzu ekledik. Bir mink olursa daha iyi oluyor. Bilginiz olsun. Bunları çırpıyorum. Evet, bunu çırpma işlemini bitirdim. Şimdi yumurtanın beyazlarını ayrı bir kapta bir fiske tuz atarak çırpacağım. O köpük halini aldıktan sonra krem şanti kıvamında olacak. Buna katacağım ve çırpmayacağım. Daha sonrasında spatula ile karıştıracağım. Ve e, kek kalıbıma yağlı kağıt koyup ekleyeceğim bunları bir güzel. Fırınımda yüz altmış beş derecede olacak. yüz altmış beş derecede fırında pişecek. Bu şekilde çırpıyorum. Bu şekilde. Evet, bu şekilde köpük köpük oldu. Şimdi bunu spatula ile yavaş yavaş köpüğünü söndürmeden diğerine ekliyoruz. Ya da kürdan yardımıyla bunu şöyle karıştırıyoruz iyice içine. Böyle geçecek şekilde karıştırıp yüz altmış beş derecede fırına veriyoruz. Çıktıktan sonra hafif yumuşak olması lazım tabii ki. Bu cheesecake. Ee, daha sonrasında üzerine pudra soğuyunca pudra şekeri serpiyoruz. Çikolata e, sosu olan San Sebastian cheesecake'te olduğu gibi çikolata sosu da ekleyebilirsiniz. Evet. Şu kalbin köşe kısmı. Şöyle. Hı. Evet. Evet, bunu fırına veriyorum ben şimdi. Evet, şu anda böyle kabarıyor fakat e, aldıktan sonra içine tabii ki çökme yapacaktır. Güzel bir kabarma. Evet. San Sebastian cheesecake'im pişti. Yalnız fırından hemen almadım ben çünkü ilk başta kabarır, kabarırken kızarıyor üzeri. Kapatıyoruz fırınımızı. Kapalı fırında biraz bekliyor. Zaten o sırada çökme yaşıyor ki içi e, dokusu tam böyle dolu dolu, o kıvamı cıvık olmasın. Şimdi kendi sıcağında kendi kendine soğumasını bekleyeceğim. Kendi kendine soğuduktan sonra kalıptan o şekilde çıkartıyoruz. Bu arada fanlı fırında pişirdim. Dipnot olsun size, fanlı fırında daha iyi pişiyor. Ee, şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Daha sonrasında üzerine soğuduktan sonra kalıptan çıkarınca bir tabağa ya pudra şekeri serperiz ya çikolata sos. Bu şekilde tüketebiliyoruz. En son bir doku testi de yaparız. Evet, cheesecake'imizi kalıptan aldım. Şimdi üzerine pudra şekeri serpeceğim. İsteğe bağlı çikolata sos da yapabilirsiniz. Bu şekilde. Evet, doku testi de yapalım isterseniz. Evet, dilimler çok güzel. Dokusu süper. Şöyle yan çevirdim. Bir çatal alayım. Dokusunu görmeniz açısından tam bir cheesecake dokusu var. Şimdi tadım testini yapıyorum. Şöyle üzerindekinden de alayım. Hmm. Evet. Biraz yalnız ılık benimkisi. Bunun soğumaya ihtiyacı var. Yapanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.